Şimdi tek seferde ilik açıyor bu makine. Yani tek adımda ilik açıyor. Şu şekilde şöyle bir ayağı var ve düğmeyi bu şekilde arkaya koyduğum zaman makine tek adımda ilik açıyor. Bazı makineler 1, 2, 3, 4 adımda açıyor. Kimisi de otomatik ilik açma özelliği adı altında bu şekilde açıyor. Şimdi düğmenin mesafesini, iliğin mesafesini kendi ayarlıyor makine. Benim sadece düğmeyi arkasına koymam yeterli. Şu şekilde şöyle yapıyorum. Bu şekilde böyle kapattığım zaman tamam, şurası şuraya gelecek şöyle. Sonra makinemde ayar yapmam gerekiyor. Zikzak genişliğini yaklaşık 5,5 gibi ayarlıyorum. Sonra dikiş ayarını da sıfırdan biraz fazla, makinemin ilik ayarını da ilik pozisyonuna getiriyorum. Eğer diskli bir makine ise makinenizin modeline göre değişir bu söylediğim bilgiler. Disk varsa ilik diskini takacaksınız. Ama bu şekilde otomatik hemen ilik ayarı varsa ilik ayarına getiriyorum. Dikiş ayarı sıfırdan biraz fazla, 5,5-6 gibi ilik mesafem var. Ve her makinede genellikle bu tarz makinelerde oluyor. Şurada makinenin şurasında şöyle ilik resmi olan bir yer var. Bakın böyle yukarı aşağıya çekiyorum onu. Gördünüz mü? İşte bunu aşağıya kadar çekiyorum ve her ilikte arkaya doğru ittirmem gerekiyor. Şimdi makinemi ayarladım. Artık başlayabilirim. Şu şekilde kumaşımı tutuyorum. İpimi taktım önceden. Şöyle başlıyorum. Geldim. Bitti. Şimdi kontrol ediyorum hani nasıl olmuş diye. Bakın ilik bu şekilde. Birazcık daha sık örmesini istiyorum ve genişliğinin biraz daha fazla olmasını istiyorum. O zaman zikzak genişliğini artırıyorum. Dikiş sıklığını azaltıyorum. Ve bunları ayarladıktan sonra bu kısmı her seferinde arkaya doğru itiyorum. Eğer itmezsem onu o şekilde yerinde sayar ve devam etmez makine. Bir daha açıyorum.
Daha sıkı. İliği bu şekilde açıyoruz. Açtıktan sonra bir tane toplu iğne alabilir miyim ben? Bir de sökücü var mıydı? Şimdi bakın, iliğimi açtım. Şuna çok dikkat edin arkadaşlar. İliğin ortasını keserken muhakkak kontrollü şekilde ilerleyin. İliğinizin başına ve sonuna muhakkak iğne takın. Çünkü biz bunu sökücüyle açacağız ortasını. Yani bitmiş bir kıyafeti ziyan etmemek adına bakın o iğneyle istesem de gidemiyorum. Bu şekilde ortasını, bu şimdi sökücü biraz iyi kesmedi. Bu şekilde iliğim tamamlanmış oluyor.